İş adamlarımız, Romanya'ya hoş geldiniz.
Ama seyirci diyebilirim.
Sizi Premier Grubun merkezinde ağırlamaktan memnuniyet duyuyorum. Ben Ercan Çömlekçi, Premier Grubun Yönetim Kurulu Başkanıyım. Burada değişik şirketlerimiz var. İşte Premier Vision var, Premier Rise var, Premier Steel Construction var, Premier Global Yatırım Şirketi var. Burada bir aileyiz, bir şirketler grubuyuz. İşte değişik sektörlerde yatırımlar yapıyoruz. 25 yıldır Romanya'dayız. Aslen ben Karamanlıyım. Romanya'daki tecrübelerimizi sizlerle paylaşmaktan memnuniyet duyarım. Çünkü işte sizin daha önce Osmanlı'dan giden ilk akıncılar gibi biz de sonradan gelen akıncılarız. Siz Karamanoğulları ve Karamanlar, evet.
Karaman olunca
Zaten hemşeri sayılırız hepimiz. Siz de uç beylerimizsiniz. Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısısınız. Biz de bu sizin Avrupa'ya açılan kapının öbür tarafından size kapıyı açıyoruz.
evet.
İnşallah bu işbirliği uzun süreli ve verimli geçer. Hep birlikte güzel işler başarırız. Başkanım sağ olsun kabul etti, nezaket gösterdiler. Geldiniz. Umarım bugün atacağımız imzalarla ve tanışıklıklarla ileride güzel işler başaracağız.
İnşallah.
Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Başkanım buyurun.
Şimdi Akıncılar dedi de Yahya Kemal'in Akıncılar şiiri geldi aklıma. Şöyle diyordu Üsküplü Yahya Kemal, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatsın. Türk Edebiyatı'nın önde gelen şairlerinden biridir. Hatta Necip Fazıl'la bu Nazım Hikmet'in de Deniz Lisesi'nden Büyükada'da edebiyat öğretmenleridir. İkisine de şiiri aşılayan, şiiri sevdiren, onların şair olmasına vesile olan adamdır. Şöyle diyor, bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Aktolgalı beylerbeyi haykırdı ilerle, bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. İşte o öncü akıncı birliklerinin çağımızdaki devamı beyefendi onun gibi buralara 20 yıl, 30 yıl, 40 yılını verip burada kendilerine iyi bir yer edinen insanlar. Biz dün akşam biraz sohbet ettik. Burada yerleşik Türklerin hem de iyi konuma gelmiş olan Türklerin öykülerini duydukça ben şahsen çok mutlu oldum. Yani bu bir cesaret meselesi. Biz Edirneliler, Edirne'nin yerlileri için konuşuyorum bunu. Özellikle bizde minareleri kaybetmeme gibi bir deyim vardır. İstanbul'a gider, hava kararmadan eve dönmek ister. Başka bir şehre gider, Anadolu'ya, Antalya'ya, aman abi bir an önce dönelim, biz minareleri görelim, çok uzağa gitmeyelim. Ama Cesur kararlar alabilen başarılı olur bu işlerde. Yani evet, benim hayatım dönüm noktası burası. Ben geçen hafta Şumen'de bir Türk-Bulgar İş Forumu'ndaydım. Fikret İnce Bey'le orada tanıştım. Alkomet diye bir firma kurmuş. 2000 kişi çalıştırıyor yanında. Anlattı bana öyküsünü. 1991 yılında gencecik bir çocuktum. Burayı gezmeye geldim. Baktım dedi ortam güzel. İlk yıllar çok zorluk çekmesine rağmen inat etmiş, direnmiş ve orada bugün dev gibi bir imparatorluk kurmuş kendine. Bu işler böyle oluyor. Biz bir Türk olarak Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak sizi gönülden kutluyorum. Dün akşam 3 arkadaşımız vardı.
Teşekkür ederim başkanım.
Onlarla konuştum. Hepsinin öykülerini dinledim. Buradaki başarılarını şahsen çok mutlu oldum. Yeni gelmeyi düşünen herkes için açık fırsatlardan söz ettiler. Ziraat yapacak olanlar için kiralık araziler, arsa, inşaat, emlak, her sektörden burada henüz fırsatlar var. Dün akşam dinlediğim kadarıyla anlatıyorum size. Asayiş konusu son derece rahat. 25 yıldır buradayım dedi Ercan Bey.
Evet, 25 yıldır buradayım.
Daha birinin kavga ettiğini yolda, bir silah patladığını, birinin birine vurduğunu görmedim işte. Zaten trafikteki seyir seferde de baktık ki herkes birbirine saygılı. Gördün, ayağını frene atıyor. Yok kapıda birinde karşılaşsan hemen geri çekilip tatlı bir reveransla buyur diyor sana. Yani böyle pek kaba saba insanı yok. Darısı biz de iyiyiz ama darısı bizim başımıza, daha iyi olabiliriz. İyileri örnek alalım kendimize inşallah.
Tayfur Beyciğim.
Tayfur Bey.
Başkanım isterseniz şöyle yapalım. Biz detaylı anlatacağız. Biz ne yapıyoruz. Ama öncesinde sizi tanıdık. Çok akşam sohbet ettik. Misafirlerimize bir kısaca kendilerini, şirketlerini, ne işini, hangi alanda faaliyet gösteriyor tanıtırlarsa şahane olur.
Hemen Emre Başkan'dan başlayalım.
Ben Emre Edirne Ticaret Sanayi Meclis Başkanıyım. İnşaat işleriyle uğraşıyorum.